Sosyal Hocası Mustafa kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretimi ile yedinci sınıflar ikinci dönem birinci yazılı örneği çözeceğiz arkadaşlar. Videoma başlamadan önce sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Soruları açıklamalardaki linkten indirip çözebilirsiniz. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru olanlara D, yanlış olanlara Y koyunuz. Bilinen bilgilerden yararlanarak daha önce bilinmeyeni bir yeni bir bulguya ulaşma veya yöntem geliştirmeye buluş, icat denir. Evet arkadaşlar, doğrudur. İşte Edison'un ampulü bulması buna bir örnektir. Dünyanın ilk kütüphanesi Babilliler tarafından kurulmuştur. Arkadaşlar bu cevabımız yanlıştır. Dünyanın ilk kütüphanesi Babilliler değil, Asurlular tarafından başkent Ninova'da kurulmuştur. Doğrusu budur. Bilginin depolanması ve aktarılmasındaki ilk aşama kitaplardır. Evet arkadaşlar, bu cevabımız da yanlıştır. Bilginin depolanmasındaki ilk aşama kil tabletlerdir. Matematiğin dalı olan cebir ve sıfır rakamını bulan bilim insanı Harezmi'dir. Evet arkadaşlar, cevabımız doğrudur. Ee, ayrıca Harezmi X e, ışınlarını X sayında bulmuştur. X kavramını da bulmuştur. İlk dünya haritasını çizen denizci Katip Çelebi'dir. Evet arkadaşlar, cevabımız yanlıştır. İlk dünya haritasını çizen Katip Çelebi değildir, Piri Reis'tir. Buhar makinelerinin tekstil ve kağıt üretiminde kullanılmaya başlanması sanayi devriminin başlangıcı olmuştur. Evet arkadaşlar, James Watt tarafından buhar makinelerinin kullanılmasıyla sanayi inkılabı ilk defa İngiltere'de başlamıştır. Cevabımız doğrudur. Orta Çağ Avrupa'sında özgür düşüncenin etkisiyle bilimsel ilerleme e, gelişmiştir. Evet arkadaşlar, tam tersi yanlıştır. Orta Çağ'da Avrupa'da skolastik baskıcı bir düşünce vardır. İslam dünyasında ise e, özgür ve e, ileri bir e, gelişme vardır. Tarım, hayvancılık, ormancılık, endüstri gibi sektörlerde topraktan yararlanılır. Evet arkadaşlar, bu alanların hepsinde topraktan e, yararlanılır. Doğrudur. Cevabımız doğru.
İlk çağ ve Orta Çağ'da toprağa sahip olan soyluların sosyal, ekonomik ve siyasi gücün belirleyicisinin oluşturduğu yönetim biçimine feodalizm denir. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur. Ee, senyörler e, burada köylüleri çalıştırır, kendileri lüks içinde yaşarlardı. Ee, barutun ateşli silahlarda kullanılmasıyla feodalite yıkılmış ve krallıklar güçlenmiştir. Evet, Osmanlı Devleti tımar sisteminde toprağın asıl sahibi kişilerdir. Kişiler toprağı alıp satabilir. Hayır arkadaşlar, yanlıştır. Tam tersi. Tımar sisteminde toprağın asıl sahibi devlettir. E, kişiler bu toprağı eker biçer. Tımarlı sipahi e, bunlarla ilgili gelişmeleri takip ederdi. İkinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki verilen olay ve kavramları cümlelerdeki boşluklara uygun ekler kullanarak e, yerleştiriniz, doldurunuz. Evet, e, tekerlek ve çivi yazısını arkadaşlar, tekerlek ve çivi yazısını e, biliyorsunuz. Mezopotamya'daki aynı zamanda ilk uygarlık olan Sümerler tarafından bulunmuştur. Evet. Mürekkep ve hieroglif yani resimli yazı ilk defa arkadaşlar e, Mısırlılar tarafından bulunmuştur. Mısırlılar. Nokta nokta Amerika'yı içine alan ilk dünya haritasını çizen ve Kitab-ı Bahriye adlı coğrafya eserini yazan bilim insanıdır. Ee, evet arkadaşlar, cevabımız e, tabii ki Piri Reis olacaktır. Amerika kıtasını içine alan o dönemdeki e, dünya haritasını çizmiştir. Sultan Alparslan tarafından İslam tarihinin ilk üniversitelerinden olan arkadaşlar medreselerin adı Nizamiye medreseleridir. Evet, Bağdat'ta e, Selçuklu e, veziri Nizamül Mülk tarafından kurulmuştur. O dönemin üniversiteleridir aynı zamanda. Abbasi Devleti'nin başkenti olduktan sonra İslam dünyasının ilim, kültür ve medeniyet merkezlerinden biri haline gelmiştir. Tabii ki cevabımız Bağdat'tır. Özellikle Nizamiye medreselerinin kurulması buraya ayrı bir özellik katmıştır. Bilginin depolanması ve aktarılmasındaki ilk aşama arkadaşlar zaten ünitemizin de başlığı olan kil tabletlerdir. Geçim kaynakları tarım ve hayvancılık olan tarım ve hayvancılığı koruyacak kanunlar koyan, öküz kesmenin ve saban kırmanın cezası ölüm olan uygarlık arkadaşlar tarımla ilgili ağır kuralları olan uygarlık Anadolu'daki kurulan Frig uygarlığıdır. Friglerdir.
Selçuklularda hizmet ve maaş karşılığında komutan ve devlet adamlarına verilen ve tarım yapılan topraklara arkadaşlar ikta denir. Bu toprakların e, Osmanlı'daki karşılığı arkadaşlar tımardır. Evet. Üretim teknolojisinde buhar gücünün kullanılmasıyla Avrupa'da az önce de söylemiştik arkadaşlar, sanayi inkılabı başlamıştır. Sanayi inkılabı başlamıştır. Evet. Devletin ihtiyaçları karşılayamadığı durumlarda insanların bir araya gelerek oluşturduğu gönüllü kuruluşlara arkadaşlar sivil toplum kuruluşları denmektedir. Sivil toplum kuruluşları işte TEMA gibi, Yeşilay gibi, Kızılay gibi örnek verilebilir. Evet. Bir diğer soru tipimiz olan üçüncü soruya geçiyoruz. Aşağıda verilen olayları açıklamaları eşleştiriniz. Açıklamanın başındaki harfi olayın başındaki nokta nokta işaretli yere yazınız. Kağıt, barut, pusula ve matbaayı bulan uygarlık arkadaşlar tüm bu e, şeyleri, gelişmeleri gerçekleştiren uygarlık Çinlilerdir. A şıkkı. Almanya'da ilk defa modern matbaayı kuran kişi arkadaşlar e, John Gutenberg'tir. Böylece Avrupa'da gelişme sağlamıştır eğitim ve kültür alanında. Radyoloji bilimini kurarak iki kez Nobel ödülünü alan ve bu ödülü kazanan ilk ve tek kadın bilim insanı arkadaşlar tabii ki cevabımız Marie Curie'dir. Evet. İlk çağda Thales, Pisagor ve benzeri bilim insanlarının yetiştiği uygarlık Avrupa'nın da atası kabul edilen bu uygarlık tabii ki arkadaşlar Ege bölgesinde kurulan ve koloniler olarak e, devam eden e, iyonlardır. Cevabımız D şıkkıdır. Avrupa'da insanın önemini din ile değil akılla açıklayan düşünce sistemi aydınlanma çağıdır. Arkadaşlar bu aydınlanma çağı Fransız ihtilaline ve diğer gelişmelere de sebep olmuştur. Cevabımız aydınlanma çağı. Dünyaya yayılan hürriyet, adalet, eşitlik gibi kavramların ortaya çıktığı olay arkadaşlar tabii ki Fransız ihtilalidir. Cevabımız F şıkkıdır. üç yıl üst üste ekilmeyen toprak için alınan vergi arkadaşlar üretimin devamını sağlamak için Osmanlı'da üç yıl ekilmeyen topraklar için çift bozan denilen vergi alınırdı. Cevabımız çift bozan. Tarımı geliştirmek için bin dokuz yüz yirmi üçte toplanan kararların alındığı kongrenin adı tabii ki arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi'dir. Tarımı geliştirmek için yapılmıştır. Cami, hastane gibi hayır kurumlarına ayrılan topraklar arkadaşlar bunların alınıp satılamaz geliri hayır kurumlarına verilir. Cevabımız vakıftır. Erozyonla mücadele eden gönüllü kuruluş, evet arkadaşlar daha önce de söylediğimiz gibi e, tabii ki temadır. Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma Vakfı.
Evet arkadaşlar, son soru tipimiz olan testlere geçiyoruz. Bilginin depolanması ve aktarılmasında yukarıda verilenlerin oluş sırası aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar ilk olarak biliyorsunuz kil tabletler birinci sıradadır. Daha sonra kitap ikinci sıradadır. Ondan sonra bilgisayar ve diskler üçüncü sıradadır. Ondan sonra e-kitap okuyucular dördüncü sıradadır. Ve günümüzdeki en son şey ise internet, yani genel ağ ve arama motorları da beşinci sıradadır. Yani cevabımız D şıkkıdır. Beşinci sorumuz. Yukarıda verilen bilim insanları ve eserlerinden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Arkadaşlar İbn Sina El Kanun Fit Tıp, yani Tıbbın Kanunu adlı bir eseri vardır. Cezeri Diyarbakır'da Ulu Cami'de güneş saatini yapmıştır. Bu da doğrudur. Kitab-ı Bahriye Piri Reis'in eseridir. Ama arkadaşlar Katip Çelebi'nin eseri Mukaddime değildir. E, Mukaddime İbn Haldun'un eseridir. Katip Çelebi'nin eseri Cihan Numa'dır. Dolayısıyla yanlış eşleştirilen cevap B seçeneğidir. Katip Çelebi olacaktır. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki açıklamalar aşağıdakilerden hangisinin icadının sonucudur? Bilimsel gelişmelerin yolu açılmıştır. İnsanların bilgi ve kültür düzeyi artmıştır. Daha önce pahalı olan kitaplar ucuzlamıştır. Evet arkadaşlar, anahtar kelimemiz burada. Kitapların ucuzlaması ancak çok kitap basılmasıyla mümkündür. Bu da matbaanın icadıyla, John Gutenberg'in matbaayı bulmasıyla ortaya çıkmış bir sonuçtur. Cevabımız C seçeneğidir. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki açıklamaları verilen bilim insanı hangisidir? Gazneli Mahmut tarafından korunup desteklenmiştir. Gazneli Mahmut sarayımın en değerli hazinesi ifadesini kullanmıştır. Astronomi, matematik ve diğer alanlarda hizmet vermiş önemli bir e, insan olan arkadaşlar cevabımız Biruni'dir. Aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin amaçlarından biri değildir? Devletin gelirini artırmak. Bu vardır arkadaşlar. Topraktan daha fazla ürün elde etmek. Bu da vardır. Sürekli hazır bir ordu bulundurmak. Çünkü tımar sahipleri her üç bin akçe karşılığı bir asker beslemek zorundaydı. Böylece hem şehrin güvenliği sağlanıyor, hem devlete yük olunmuyor, hem de hazır ordu bulunuyordu bu sistemde arkadaşlar. Ama özel şahsi mülkiyeti artırma diye böyle bir durum söz konusu değildir. Çünkü zaten bu topraklar devletin malıdır. Şahıslara verilemez. Şahıslar üzerinde sadece kiracıdır.
Dokuzuncu sorumuz. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi sanayi inkılabı sonrasındaki gelişmelere örnek değildir? Üretimin temel alanları tarım, hayvancılık ve zanaattır. Arkadaşlar sanayi inkılabıyla birlikte artık modern fabrikalara, büyük şehirlere geçilmiştir. Bu olmaz. Nüfus merkezlerde toplanmıştır. Evet, fabrikalar kurulduğu için büyük şehirler yoğunlaşmıştır. Makine gücüne dayalı seri üretime geçilmiştir. Evet, insan gücünden makine gücüne geçilmiştir. Bu da doğrudur. Fabrikalar açılınca üretilen ürün sayısı ve miktarı artmıştır. Ürünler ucuzlamıştır. Bu da doğrudur. Ama üretimin temel alanı tarım, hayvancılık ve zanaat değildir. Bu önceki dönemdeki bir durumdur. Onuncu sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir sivil toplum kuruluşu değildir? Devletin ihtiyaçları karşılayamadığı durumlarda insanların bir araya gelerek oluşturduğu gönüllü kuruluşlara sivil toplum kuruluşu denir. İstanbul Kültür Sanat Vakfı arkadaşlar, vakıflar, dernekler zaten bir sivil toplum kuruluşudur. Tema Vakfı Erozyonla Mücadele Vakfı'dır. Bu da bir e, sivil toplum kuruluşudur. Sağlık ve Sosyal Yardımlaşma Derneği de bir sivil toplum kuruluşudur. Ama İl Milli Eğitim Müdürlüğü e, devlete bağlı bir e, kurum olduğundan dolayı sivil toplum kuruluşu olamaz. Evet arkadaşlar, son sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tarımı destekleyen kuruluşlardan biri değildir? Güneydoğu Anadolu Projesi. Evet arkadaşlar, bu e, Güneydoğu'da susuzluğu gidermek için yapılmış çok önemli bir projedir ve bu projeyle artık yılda birden fazla ürün alınabilmektedir. Tarım kredi kooperatifleri arkadaşlar çiftçiye gübre veya e, mazot ya da diğer destekleri veren önemli bir e, kuruluştur. Devlet su işleri de su ihtiyacı olan yerlere barajlar kurarak e, tarımda sulamayı desteklemektedir. Türkiye Esnaf Sanatkarlar Kooperatifi arkadaşlar adı üstünde esnafları destekleyen, esnaflarla ilgili bir kuruluş olduğundan dolayı tarımı destekleyen bir kuruluş değildir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sınavlarınızda başarılar arkadaşlar.